Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dünyada sanki en ama en kibar videosuna hoş geldiniz. Bugün bir yeni maskemle video çekeceğim. Sadece konuşacağım arkadaşlar. Size dün dediğim antrenmanı dün yaptım arkadaşlar. Çok iyi bir antrenman. Bizi tavsiye ederim. Itme çakabat. Bu arada arkadaşlar yeni klavye alacağım. Yeni klavyeyi şöyle göstereceğim. Arkadaşlar ya benim diğer klavye bilmiyorum şey yapıyor mu ama yani ne yapayım bilmiyorum. Ne yapayım bilmiyorum. Bekleyin. İtme çikolat. Arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim. Yani burada size bir açıklama için geldim. Ev geliştirme için gelmedim. Biliyorsunuz benim okulda arkadaşlar var işte. Arkadaşlar falan olur ya okulda, arkadaş olmayanlar yoktur. YouTuber arkadaşlarınız da vardır. Belki YouTuber kuzenleriniz de vardır. YouTuber olmaya çalışıyorsunuz. Onların videosunu siz de kopyalıyorsunuz. Ve bu benim kuzenim sayılmaz aslında. Bu şahıs. Bu şahıs dün çok sinirliyim deyip benim suçum olmadığı halde benle küstü. Barışalım dedi. Barışmadı. Sinirliyim dedi. Dedim ki gel anlat derdini, ben sana yardımcı olurum falan dedim ama hiç yani cevap bile vermedi. Cevap verseydi belki olabilirdi. Belki yardımcı olabilirdi ama hiç ben artık hiç Bir şey yapma. Yani insana şey bile çok gelir, biliyor musunuz? Yardım bile. Yardımlaşıyorsunuz, birisiyle yardımlaşıyorsunuz falan. Ama o kişi sizin o ağzınızı yani hiç yani şey yapmıyorsunuz. Yani böyle çok üzücü bir olay aslında. Bir de bir tane şahıstan bahsedeceğim. Kendisi saklı ama yani şunu söyleyebilirim ki kendisi emek vermeden abone oluyor, like oluyor, videoları beğeniliyor. Peki ben emek veriyor muyum? Tabii ki de emek veriyorum. Maçlardan önce aim veriyorum. Sizlere aim rutini veriyorum. Sizlere hızlı olun diye size sens veriyorum. Yavaş ol. Eğer one tap atmak istiyorsanız şey yavaş sens kullanın diyorum vesaire vesaire. Ben burada bilgilendirme amacındayım. Arkadaşlar, benim FPS oyun geçmişim var. İlk benim FPS oyunum bu arada şey PUBG. Ondan sonrası Valorant, CS diye ilerliyor. Ve arkadaşlar, ben bu zamana kadar geldim. 2024'te ben kanal açtım tabii ki. O 2024'ten bu yana kadar benim kanalımda 113 abone var. Ve izlenmelerim çok düşmüş. Bizi unutanlar olmuş ama fakat o şansa duyursun. Kral geri döndü. Onun 67 abonesi var. 200'e doğru yaklaşıyor. Ve ben hala şey değilim. Abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar, Allah için sizden rıza diliyorum. Bakın, sizler inşallah büyük YouTuber veya her şey olursunuz. Sen benim videomu da beğenirsiniz falan filan yaparsınız. Ama şu videoyu 3 kişi beğensin. Vallahi billahi cidden çok sevineceğim. Ve onu da bana çok görmeyin ama. Yani herkes bunu şey görüyor. Çok bir istemedim zaten arkadaşlar sizden. Yani arkadaşlar, beni sizi eğitmek için ben buradayım. Yani oyunda kötü olanlar için ben buradayım. Oyunu şey oynayamayanlar işte vesaire vesaire.
İşte ben onun için bunu eğitmek için buradayım. Çünkü yani ne diyor biliyor musunuz? Çünkü insanlar bazıları bilmiyordur belki, bazıları hiçbir şey yapamıyordur. Hani ben size açıklama yapıyorum yani burada. Yani bu çok üzdü beni açıkçası. Emek vermeyen kişilere neden böyle bir şey yapılıyor, ben bunu anlamıyorum arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Ama ben yine bana abone olmayan takipçilerimi seviyorum. Özlüyorum. Ben video atmayınca zaten siz mutsuzluk kalıyorsunuz. Arkadaşlar lütfen. Lütfen. Bak bu dünya dönüyor. Belki yakında ben zengin olacağım. Çekiliş başlatacağım, size bir şeyler alabilirim. Ama bilmiyorum yani. Allah bilir. Allah da sizi inşallah mutlu eder tabii ki. Arkadaşlar siz Allah'ın yanında olun. Bence bak Hristiyanlar var. Hristiyan doğan ve Müslüman olan var. Yani siz namaz kılın. Yani bunları 18 yaş üstü söylüyorum bunu. Bu arada arkadaşlar cidden kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Belki aramıyorsunuz ama yani ne diyeyim. Bu video burada bitmiştir. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.